Evet, herkese merhabalar. Ben size bu hafta çamaşır makinesi temizliği ve bulaşık makinesi temizliğinden bahsedeceğim. İlk başta çamaşır makinemle başlıyorum çünkü yeni boşalttım içine. Şöyle ilk başta bir açalım. Şöyle bir tane limon <laughs> koymuşum içine yarım. Şöyle böyle açıyorum. Ben ilk başta şu arkadaki kapağı alıyorum. Herkeste vardır muhtemelen bu tarz bir şey. Böyle çeviriyorum ve çıkarıyorum. Bakın, bütün kirler burada birikiyor gördüğünüz gibi. İlk başta ben bunu alıyorum. Gördüğünüz gibi bütün bulaşık makinesinin kiri neredeyse burada toparlanıyor. Şimdi bunu güzelce yıkıyorum, temizliyorum ve tekrardan karşınıza geliyorum. Güzelce şuralarını süngerleyeceğim her yerine.
Bu arada
Bu bulaşık makinesi temizliğini hiç yapmamış olanlar bence kesinlikle denemeli ve kire inanamazsınız. Yani bu çıkaracağınız buradaki kire inanamayacaksınız. Ben bunu belli aralıklarla yapmaya çalışıyorum. Bence mutlaka yapılmalı çünkü bir süreden sonra bardaklarımda iz kalmış çıkmışın sebebi bence bu. Şimdi bunu temizleyip geliyorum. Şimdi böyle gördüğünüz gibi bunu temizledim. Şimdi bulaşık makinesine geçelim.
şimdi
Bulaşık makinesindeyim. Gördüğünüz gibi şu kenarlar, bakın genelde buralarda da hep böyle kirler doluyor. Şu kenarlarda özellikle. Buraları şu şekilde güzelce siliyorum. Bu şekilde şu lastik kısımlarını da siliyorum. Bakın burada hafif böyle sararmalar görüyorsunuz. Bunları silmek gerekiyor. Şimdi şu iç kısmını silmeye başlıyorum. Bakın buraya daha sular doluyor dediğim kısım. Burayı da şimdi bir güzel silelim. Şu kenarlarını özellikle. Şimdi ben orayı güzelce şöyle sileyim ve geleyim. Evet, böyle makineyi genel hatlarıyla gibi böyle genel hatlarıyla temizlemiş olduk.
gördüğünüz gibi.
İçini özellikle temizledim. Şöyle gösteriyorum. Şimdi makineyi boş bir şekilde çalıştıracağım. Kaşıklığını da içine koyayım. Boş bir şekilde çalıştıralım.
Tabii
Çalıştırmadan önce unutmadan hemen şunu takalım. Şöyle bakalım. Böyle her şeyini takmış oldum. Burayı kaşıklığını da taktım. Şöyle birazcık karbonat serpiyorum. Ve boşken çalıştıralım kısa bir programda.
Evet, gördüğünüz gibi bulaşık makinem tertemiz oldu. Şimdi size çamaşır makinesini anlatmaya geçiyorum. Evet, şimdi size çamaşır makinesinin temizliğini göstereceğim. Daha doğrusu benim ne yaptığımı göstereceğim. Şöyle hemen şu kapağını açalım. İlk başta şurayla başlayalım. Buraya biliyorsunuz deterjanı koyduğumuz için hep böyle dökülüyor ediyor. İlk başta hemen buraları sileyim. Şimdi bu kısmı temizledim. Şimdi şu kapak kısmını açacağım ve şuralara dökülen deterjanı sileceğim. Kapağı da böyle yaptığıma göre şu lastik kısmını, şurasını şöyle güzel bir şekilde alacağım. Ve şu lastik kısmının içi de var. Şurayı da şöyle bir dolandırırsanız iyi olur. Zaten görüyorsunuz bakın. Hani su vuruyor, işte tozu vuruyor, çamaşırlarda kalan kıllar vuruyor. Bu aralarda silmek iyi olur. Evet, şimdi ben lastikleri de sildim. Şöyle ışık vuruyor burada. Hani sarılık yok. Şöyle elimle de göstereyim. Şimdi ben makinenin içine bir tane bulaşık tableti, bir paket de karbonat atacağım. Ama benim tam bir paket kalmadığı için şöyle yarım bir karbonatı şöyle döküyorum. Biraz da beyaz sirkeniz varsa beyaz sirke de koyabilirsiniz. Şimdi kapatalım. Şimdi benim makinemin normalde buhar temizleme özelliği, kazan temizleme özelliği var. Ama ben şimdi hani her makinede yapılabilecek şeyi göstereceğim. Şimdi ilk başta herkes gibi başlatalım. Sıcaklığını fazlaya ayarlayacağız. 60 ya da 90'a şöyle herkes kendine göre bunu ayarlayabilir. Ben şöyle 60'a ayarlayayım. Hatta 95'e ayarlayalım. Sıkması da zaten sıkmasına gerek olacak bir şey yok. Yine de hadi 400 yapalım. Böyle bunda önemli olan nokta dediğim gibi sıcakta olması. Şimdi başlatalım. Böyle şimdi temizlenince de göstereceğim inşallah içinde. Makinem bitti. Şöyle içinde açalım. Böyle tertemiz oldu. Denerseniz bu yöntemleri, iki yöntemi de yani hem bu yöntemleri denerseniz lütfen bana da söylemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.